Bugün 4 Mart 2022. Ben bugün Balıkesir'e gidiyorum tek başıma. Bursa'yı hiç bilmediğim için binmem gereken otobüsü <laughs> elime yazdım. Devamını büyük ihtimal Balıkesir'de çekerim herhalde. Acaba kim o?
Kim o? Gel Ege yok yalnız.
Kandırdın mı beni? Tipe bak ya.
Babam gidince waffle yapabiliriz.
Leziz miymiş?
Leziz. Nefis.
<laughs>
Ay çok güzelmiş çikolata.
Çok kötü olmuş dişim.
<laughs> Kaydımı çekme benim. Oynayalım mı?
Mi aldın?
Fazla maymunları düşürmeyen oyunu kazanıyor.
Düşürmeyen mi?
Düşüren oyunu kaybeder. Biz hile de yaparak oynayabiliriz bence, değil mi?
<laughs> Hayır, hile yapmayalım.
Hadi bu çubukları dizelim. Çubukları dizdiği zaman maymunları koyacağız. Maymunları koyunca yaratacağız İlal. İlal şuradan oyunu hatırlarsın.
Tamam.
Çekilsene pis maymun. Çocuk kütüphanesi Dursun Bey'de var. İçi bile çok sıcak. Yerden bir kütüphane değil, çocuk kütüphanesi.
Bunları ne yapacağız şimdi?
Şimdi onları bu delikten koyacağız.
Atacağız böyle, öyle mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Şapşallar aşkına. Şimdi ben de çekiyorum. Ben gerekirse onu çekeceğim.
Ne oldu, neyi var? Neyi var?
Tamam, pembe, pembeye.
Tamam, pembe çek bakalım.
Çekiyorum.
Ver ver.
Maymun düşürmedim.
Geç.
Evet ya sen de. Bakalım İlal maymun düşürecek mi?
Yeşil.
Bugün bütün gün uyumuş evde Ege.
Hayır, başını da çekip bilemiyorum.
Annem öyle diyor. Evet.
Hilal de düşürmedi.
Şu an çok
Ben bu oyunu çok sevdiğim için aldık.
Ay bize ama bu şu an keyfi yerinde.
Oo.
tatlı ya Ege.
Ama ben biraz korktum, yeşil.
Hadi görüşürüz canım.
Evet, yeşil çekiyorum.
Ege iyi ya.
Bye bye.
Hayır, hile yapma.
<laughs>
Bir de bana diyor ki hayır ama biz hile yapabiliriz.
Ege kendiyle yapabilir.
Hayır.
Sen yapamazsın.
Hayır.
Lahmacun var mı?
Hayır, orada duracak
Ha?
Ne olmuş?
maymunların.
Sultan aradı. Annesi hastanedeymiş.
Hayır.
Acildelermiş. Enfeksiyonda.
Allah Allah.
Ege.
Hastayken.
Kilo da artık yine.
Hadi tamam bir daha. Ama maymunla almak yok.
Hayır, alacaksın o maymunları.
Oyun bozancılık yapmak yok.
Ben kahve gidebilir miyim?
Ege'nin maymunları bende. Ege'nin maymunları bende.
Ben zaten gideceğim de öyle ya. Olmaz.
Hilal, onlar benim maymunlarımı alamazsın
Hasta olmasa
Bak
ki.
verirdim onu sana da.
şimdi.
Hayır.
Ne ki benim?
Sen şu turuncuyu takar mısın?
Bayağı bir şey yıkandı ama Mustafa çok çamaşır yok yıkanacak. Varsa onu atamam ben.
<laughs> Az kalsın düşüyordu.
Şu hamur. Ya ütülenecek şey.
Yeah. Hayır, al lütfen çek. Çek çek.
Yarın bakarım ya. Şeyini.
Ütülü mü götürmek istiyorsun?
Ayarlarım ben, dolabımda var ya.
Çek çek.
Yarın hallederim yani. Yani yarın bir işimiz yok değil mi?
Yedek ütü de götür.
<laughs> Hilal, benim için şu yeşili çeker misin?
Benimkisi de çok acıdı Hilal. Çok
Hayır.
Hayır, çek lütfen.
çok acıları hissettim Hilal.
Çekmesen.
Ha?
Çok acıyor benim.
Hilal. Hilal senin oldu.
Ay.
Üzgünüm.
Oyun bozancılık yapıyor.
Kendinin olunca hepsini atıyorsun bana geliyor. Hilal senin oldu, üzgünüm.
Aa, arkadaşlarına da böyle yapıyor. Beni zor durumda kalıyorum insan içinde.
Egeciğim niye hep hile yapıyorsun?
Hilal.
Hile yapmak iyi bir şey değil ama.
Düşür düşür lütfen düşür. Yok yok. Ben bu kadar mı? Çok düşürmek istemiyorum.
Daha bir tane dur.
Bak düşürmedi.
Bana yeşil gelirse ben de... Ya! Neden yeşil geldi?
Ben çekeceğim, ben çekeceğim. Ege hepsi.
O benim için olmuş. Gel buraya gel.
Ya ne yapıyorsun Hilal?
Nasıl düşürdün bütün maymunları? Bir daha hile yapacak mı? Bir daha hile yapacak mısın?
Yapacağım.
Ege, cipsi mi daha çok seviyorsun, çikolatayı mı?
Çikolatayı da diyebilirdim ama dişimde çürük olduğu için cipsi demek zorundayım.
Bunlar nasıl laflar ya?
Şu an
Şimdi babaanneme geldim. Babaannem uyuyakalmış. Babaanne. Babaanne.
Ay, ay kızım.
Ben geldim.
Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Hoş buldum ben.
Hoş geldin. İşte babaannesi geldi kızıma. Kızım. Siz dolaşacaksınız karım babaannene.
Tabii.
Şimdi üzülmüyorum. Hakikaten. Birbirimize uygunsuz. Geçen Halimcan'ın araba hep binerken görmüşlerdi. Valla dedi, kız dedi Halimcan'ı bezleyip duruyor dedi.
Hey! Evden çıktım. Arife ile buluşmaya gidiyorum. İşte canım Balıkesir'im ya. Çok özlemişim. Her şey o kadar kolay ki şu an mesela arkadaşım ilçeden geliyor. Ve ben onun gelmesine 15 dakika kala çıkıyorum. 10 dakika sonra buluşacağımız yerde olacağım çarşıda. Yürüyerek. <laughs> Harika bir şey. Arife'yi çok özledim. Evet, şu an bir insan geçiyor ve ben konuşmaya devam edebiliyorum. Bu güzel bir şey. Aa, çok mutlu oldum. <laughs> Ya çok güzel kokuyorsun. Ne yapıyorsun? Keşke bunu çekseydim.
Bir daha yapabilirim. Çek.
Sorayım mı? Yaptım mı? Evet. Ben yapamam mesela.
Teşebbüs bile etmem.
<laughs> Niye ki? Tehlikeli bir şey değil.
Baksana bayağı geliştirdim. Yolda şuna çalıştım. Boş boş konuşup insanların yanında video çekebiliyor muyum diye denedim. Az önceki adamın ne yaptığını söyleyeceğim. Leblebimsi bir şeyi ta böyle 10 metre falan fırlatmış mıydı?
Bayağı fırlattı.
5 metre. 5 diyelim hadi, abartmayalım.
Uzaya gitti geldi kesin de.
Ama düşünürsek sonuç olarak şu adam 2 metreye yakınsa bir 10 metresi var ya. 10 metre fırlatıp böyle yapıp ağzına soktu. Keşke çekebilseydim. Çok mutlusun ya. <laughs> Seni çok özledim. Seni çok özledim. Balıkesir'in en keko kafesi. Kahve diyecektim o kadar. Ama biz asla vazgeçemiyoruz ve sürekli buraya geliyoruz. Yine geldik. Sevdiğimiz yönlerinden biri bu. Bir de her zaman içtiğim şey nerede? Çilekli Türk kahvesi. Biliyorsun değil mi? Yeni gelin sunumuyla geliyor. Eğer öyle gelmezse burayı terk ederim. Şarkılar da çok keko. Gerçekten bu kafeyi neden sevdiğimi bilmiyorum. Yeni gelin sunumlu kahvemiz geldi. Bakın. Bir tane lokum.
Çok koyuyorlardı gerçekten.
Gerçekten ye ye bitmiyordu bu. Şimdi biz artık ayrılıyoruz. Bye. <laughs> Love you. Eve gidiyorum. Ay, eve gitmiyorum. Anneanneme gidiyorum. Benim evim yok zaten burada. Evet anneciğim, maske yasaklarından sonra evde bile maske takmanı nasıl açıklamak istersin bana? Sokakta takmak serbest.
Evde akşama kadar böyle durduğu için unutuyorum artık.
Özlem yenge, seni YouTube'a atacağım.
Hayır.
Ne demek hayır? Ünlü yapacağım seni Özlem yenge.
Biz zaten ünlüyüz hadi. Kendi çapımızda, kendi çevremizde zaten ünlüyüz.
Komşularım arasında ünlüyüm, Allah Allah.
Evet, evet.
<laughs> Özlem yenge niye böyle yapıyorsun? Benim 3 tane takipçim var.
Sevmiyorum. 3 tane.
3. 3 <laughs> kişi arasında ünlü olacaksın. Yani komşularından daha az. Hep bize hanandık ne demek?
Ya bir şey oldu mu? Hanandık ne?
Keşke olsa.
Oldu.
Bu tanım çok güzel. Şimdi Google'a ekleyeceğim bunu. Hanandık 2 nokta bir şey oldu mu hanandık denir.
Bizde kaldı geç.
Hanandık demek şey demekmiş. Keşke demek.
Keşke olsa.
Keşke olsa hanandık olsa daha iyi.
Ama dedi ki hanandık olsa dedi. Yani sadece keşke demek anladığım kadarıyla.
Aynen.
Hanandık olsa demeli ki hanandık.
Hayır öyle bak. Hanandık olsa mı demek? Yoksa sadece hanandık mı?
Ya bir şey oldu mu hanandık dersin. İşte bu hanandık demek o demek.
Anneanne en sevdiğin torunun kim?
Kim beni severse ben de onu severim kızım, ne yapayım?
Kim seviyor yani? Bir söyle
Ne bileyim ben, ne
Bu
bakayım.
bileyim ben.
kadar politik bir cevap verilemez.
Söyle söyler misin?
Ne bileyim kim hanginiz çok sever.
Söyle.
Niye Talha'yı mı seviyorsun yoksa?
Ya Talha beni sevmiyor. Ben Talha'yı nesini seviyorum?
Tamam dur.
Talha bergördü.
Sıra sıra giderek bulacağız. En çok Beyza'yı mı seviyorsun yani?
Hı.
<laughs>
Ne yapacaksın?
En çok Zeynep'i mi seviyorsun?
Hı.
En çok beni seviyorsun yani.
Şimdi sana geçti.
Hı.
<laughs> O zaman sen de.
En çok Hülya'yı mı seviyorsun?
Hanginiz beni severse ben de onu severim.
Tamam yani ben oldum.
Ya hanginiz benim yanıma gelse ben de onu severim.
Of.
Ne yapayım sen kaç yılda geleceksin kim bilir.
Öyle birisini söyle.
Hanginiz
<laughs> Ya mı Ender mi artık? Geriye bunlar kaldı.
Hepsini severim. Beş parmağın hangini kessen kanamaz kızım.
Ben hangisiyim bu beş parmak? <laughs> Sen gençken sigara içiyormuşsun.
Kim?
Sen.
Kim öyle diyor?
Ayşe teyze söyledi.
Kim?
Ayşe.
Kim Ayşe?
Bu Ayşe.
Kim? Ayşe nerede? Ben nerede şimdi? Ben kızım sigara elime bile almadım geçti. Kim Ayşe öyle diyor onu?
Hayır ya, uydurdum, yalan söyledim. Belki içiyorsan itiraf edersin diye. Evet, annemin tıbbi bilgileri. Yapamadın. Kocaman geldi kafa.
Dur kendini döndürme.
Kendini döndürmeyeceksin sana.
Dayı sal kendini.
Bırak. Bu sefer kilitledi.
Uyan boynum.
Dur bu sefer.
Hadi.
Uy. Son. Size destek. Onlara osurup geçti.
Niye öyle şeyler yapıyorsun? Teyze ne haber? Teyze seni hiç vlogum görmedi.
İyiyim. Sen nasılsın çocuğum?
İyiyim ben de.
Kadir'in Neslihan.
Balıkesir vlogunu bitirmiyorum. Bursa'da bitireceğim. Görüşürüz yapın. Görüşürüz. Merhaba anne. Ben gidiyorum.
Tamam. Yine bekliyorum.
Hadi bay bay. Hoş geldiniz ayrı yazıyor Balıkesir Belediyesi. Hey you guys. Bursa'ya geldim. Ve Sinan hala gelemedi beni almaya. Ben geldim, o gelemedi. Ve sadece yapması gereken şey uyanıp gelmekti. Uyanamadı. Hey!
Merhabalar.
Gel gel öpeyim. Şu saça bakar mısın? İlk ayrılışımızda nasıldı?
Dokunaklıydı.
Oğlum ilk gün uyuyamadım işte. Evde bir şey eksik hep. Eksik ya.
Ne yapalım?
İki tane daha gelsin.
Biskolata. Biskolata.
Evet arkadaşlar, Balıkesir vlogumun sonuna geldik.
Hayır, ben sıkıcı. Çok sıkıcı çünkü.